Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Bayağı bakacağız. Adam var gibi. Oo. Oo, sayı artıyor. 20 kişi var herhalde en az. Evet. Vuramadım. <laughs> Gel bura. Kral. Ben buradayım. O UMP alacağım kardeş. Yere de al. Yere. Abi MS var bende. Ne bu ya? Al abi bunları. Çok güzel. Şunu at. Hadi kral. Lan oğlum nasıl ölmüyorsun? Hayır hayır, ben öleceğim. Ya ölmesi lazım onun ya. Sen nasıl ölmedin kral? Oğlum nereye gidiyorsun? Altıma gelen var ya abi, ölümüne pusuyor. Sen ne gider ha? Senin kankin nereye gitti ya? Dur lan. Oğlum bunların isimleri aynı. Hadi kral.
Burada adam var sanki ya. Bu da baygın. Ben çekik abi de. Benim çekik abi üstüne. Ben buradayım kral. Bunlar bitti ya galiba, temiz. Lan botlar vurmayın lan birbirinizi. Bak hadi kendine bot çekecek vay. Bot musun lan? İyi botsun vallahi, korktum ha. Ha çek abi. 10 numara 5 yıldız. Göster sanki adam vardı. Onu da çekelim. Bu arada selamünaleyküm. Oyundan mı çıktın, ne yaptın vay? Abicim. Ya bedavaya gittiler ya. Sen bir git. Senin kankan gelecek şimdi. Hadi gel kral, hadi gel kral, gaza gel. Lan mermiyi niye attın? Abi o tahliye geliyor. Tahliye buraya gelme, gözünü seveyim. Yapacağını döneceğim abi. Abi ne kalabalık ya. Ben bir şey kardeş yukarıya. Ver kafana bir tane bomba. Tutma onu. Nasıl tutmadın? Hadi kral ya. Oğlum uf ne biçim kastı. Abi hadi bak ben oyalamayın. Lan bir an vuramayacağım zannettim var ya. Kör oldum yemin edeyim. Lan ne oluyor oyuna? Hocam ben geldim. Araba. Ay oğlum fazla gittim. Ya oğlum şaka mı ya?
Sonra Allah be. Aa, bombası varmış, güzel. Aa, nerede babalar? Bir baygın. Çok iyi. Lan göremiyorum lan yeri. Atamadım ya, çıldırırsın. Hocam selamünaleyküm. Sen gene gittin. Ha, kaldırmamış lan, bunu kaldırır zannetmişim ha. O an işaret şey var lan. Bu vallahi işaret şey var, mermisi de var, çok iyi. Ama bot mu? Bot musun sen? Allah belanı, ödüm koptu. Bot delmiş. Yani o arkadan sıkan bot değil ha, yanlış anlamasın olmasın. Lan vuramadım. Ne yapayım lan? Buradayım oğlum, burada. <laughs> Yo bak delirsin ya. Kral kaçma. Kaçma lan, nereye kaçan? Evet. <laughs> Duracağım ya. Lan nereye geldin? Vay erkek. Bir akıllı sensin vay. Öyle bir dünya yok. Ama sen de kirmiş amaçlarım vallahi döverim. Bu belki biraz sıkıntı çıkacak be ya. Akıl olur be kral. Bakın bomba falan atıyor. Abi anı ölmek istemiyorum ya. <laughs> Hayır ya. Ya şu maçta şu an ölmek istemiyorum kanka. Lan ne oluyor? Direksiyon dönmüyor. Hadi oğlum, hadi oğlum, yaparım. Evet, evet. Arkadaşlar alana girdim. Girdim abi. Şurada bir can tazeleyeceğim. Yat yere abi. Abi kitimizi harcamayalım. Kit lazım olacak. Hemen dönelim şunu, sonra devam edelim.
Ya sen. Lan ne yapıyor lan burada? Oğlum ne yapıyorsunuz siz burada? Arkadaşlar bir can basayım dedim. Oğlum uf, uf, uf. Ne biçim kasıyor vay. Ana burada adam var lan baya. Aha adam var, orada da adam var. Hocam bir dakika. Lan eğim niye açamıyorum? Lan hasar yemiyor. Hayır anı öleceğiz, hayır. Artık ölemem. Ya burada ölmeyeyim lütfen. Lütfen ölmeyeyim, hayır. Hayır ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim. Ölmedim.
Nice.
Yapma gözünü seveyim. Abi bunlar niye bayılmıyor? Hep hasar çıkıyor. Görünüyorsun lan. Çekeceğim bunu ya. Gıcık oldum bunlara. Ya kanka yürü git ya. Öyle bir niyem var. Göster. Lan ne oldu oğlum size ya? Benim çekeyim kral. Nereye gitti la bunlar? Oğlum MGN nerede? Ben bu arada alan dışıyım. Hayır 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 hayır, oraya atlama lan. Deli. Oradan mı yatıyor lan? Hepsi kral. Abi öl be. Kaç tane damage vuracağım daha? Ölmek için neyi bekliyor anlamadım ki. Sonra arkadaşlar 15 kill 2899 hasar var. 10 numara maçtı. Oyun çok saçma ya, ben anlamadım, anlama sövmedi. Oysa elimdeki AKM yani. Şeyler. M4 değil yani. Hayırlısı olsun.